Herkese merhaba Donanım Arşivi.com takipçileri, bugün sizlerle birlikte Asus'un ZenBook isimli Ultrabook'un yakından detaylıca inceleyeceğiz. Bu Ultrabook ux305LA model koduna sahip bir kod ile isimlendiriliyor. Ultrabook'a baktığımız zaman ise Windows tarafında alabileceğiniz en yüksek donanımlara sahip ve en kaliteli materyallerden oluşan bir Ultrabook. Daha öncelerinde ux305FA model koduna sahip bir de Core M tabanlı bir Ultrabook'unu ZenBook Ultrabook'un Asus'un tarafında incelemiştik. O incelememize gitmek isteyenler hemen üstten çıkan banda tıklayarak o incelememizi izleyebilirler. Şimdi ise karşınızda Core M'den ziyade ise i7 işlemcili bir Ultrabook bizleri karşılıyor. Bakalım ux305la model koduna sahip bu ZenBook bizlere neler sunabilirmiş? Şimdi bunlara geçelim. Cihazda ilk etapta bakacağımız şey tasarım oluyor. Cihazın gövdesi A'dan Z'ye karşımıza alüminyum olarak çıkıyor. Bu alüminyum gövde gayet kaliteli ve üst sınıf bir alüminyum olduğunu söyleyebilirim. Tasarım olarak cihazın tasarımını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Cihazın yan kısımdan baktığımız zaman ise kalınlığı karşımıza sadece 1.49 cm'lik bir kalınlığı bulunuyor. Asus ZenBook ailesini çıkartmasındaki en büyük neden ise Apple MacBook tarafında Air'e bir rakip olarak Windows tabanlı bir Ultrabook bizlere sunmak istemesiydi. Core M tabanlı olan MacBook Air'e oranla çok üstün bir şekilde performans sergilediğini söyleyebilirim. Tabi burada Air ve ZenBook'u karşılaştırmak biraz da sıkıntılı bir hale gelebilir ki biri Mac işletim sistemi, biri ise Windows işletim sistemi ile çalıştığı için burada karşılaştıracağımız kriterler cihazın malzeme yapısı ve bizlere sunmuş olduğu giriş çıkış birimleri. Bildiğiniz gibi MacBook Air'de bulunan sadece bir girişten biz faydalanabiliyorduk ve bu giriş Type-C olarak bizlerin karşısına geliyordu. Buradan şarj edebiliyorduk, buradan USB bağlantımızı yapabiliyorduk. MicroSD kartımızı veya SD kartımızı takmak için ekstra aparatlar almamız gerekiyordu. Burada ise Asus öyle bir yerleştirme yapmış ki cihazın hem kalınlık formunu koruyabilmiş hem de bizlere zengin bir giriş çıkış birimleri sunabilmiş. Cihazın hemen bize bakan sol tarafına geldiğimiz zaman en tepede bir tane USB 2.0 ara birimini görebilirken onun bir altında ise USB 3.0 ara birimini görebiliyoruz. Hemen biraz daha aşağı indiğimiz zaman ise karşımıza SD kart yuvası çıkıyor. Bu gayet hoş bir şey ki böyle bir cihazda Ultrabook'ta iki tane USB yan yanayken bir tane de yanında SD kart birimini görebilmek hoş bir durum. Öteki tarafta yani sağ kısma geldiğimiz zaman ise karşımıza burada bir tane güç bağlantı soketi görebiliyoruz. Cihazımız buradan şarj oluyor. Hemen bir alta indiğimiz zaman ise burada karşımıza bir adet daha USB 3.0 ara birimini görebiliyoruz ve bu bizi sevindiriyor. Onun bir altına indiğimiz zaman ise cihazda HDMI portunu da görmek mümkün oluyor. Burada kullanılan HDMI portu ise tam boyutlu bir HDMI portu değil ki cihazın formunu, kalınlığını koruyabilsinler diye burada bizim karşımıza micro HDMI çıkıyor. Bu noktada ise cihazı kullanırken bir adet dönüştürücü almanızı tavsiye etmiyorum.
Cihazı kullanırken arkadaşlar ince formu nedeniyle bu dönüştürücü biraz kalınlık oluşturabilir ve cihazın yerden yüksekliğini arttırabilir. Bu noktada ise HDMI yani micro HDMI portuna yük bineceği için bu portun zamanla bozulma ihtimali çok yüksek. Onun için sizin direkt bir adet micro HDMI'den HDMI'ye dönüştüren bir kablo almanız gerekmekte. Hem ses hem de mikrofon için kullanabileceğimiz 3.5 mm'lik bir tane de jack yuvasını görebiliyoruz. Cihazın o anlık durumunu gösterebilecek iki tane de LED göstergesi bulunmakta. Bu LED göstergelerinden bir tanesi şarj bildirimini gösterirken bir diğeri ise yine cihazımızın üzerinde oluşan aktiviteleri bizlere yansıtıyor. Asus ZenBook'larda en sevdiğim kısım da alt kısmı. Alt kısmına baktığımız zaman ise çok şık bir vidalama setini burada görebiliyoruz. Onun yanında ise burada bize bir boydan boya ızgara karşımıza çıkıyor. Bu boydan boya ızgara cihaz için önemli ki cihazın içerisinde güçlü bir Intel i7 5500U bulunuyor. Bu işlemci sayesinde Ultrabook klasmanındaki en güçlü işlemcilerden birine sahip olduğunuz gibi en yüksek Ultrabook performansında bu cihaz üzerinde yaşayabiliyorsunuz. Ve buradaki hava açıkları da boşuna değil, 5500U kendi içinde zaten ısınan bir işlemci olduğu için içerisinde bir tane de aktif devrede bir fan bulunuyor. Bu fanın çalışmasına geldiğimiz noktada ise cihazın çalışma ses şiddetini neredeyse hiç duymuyorsunuz. Çünkü cihaz zaten pek de fazla ısınan bir cihaz değil. Lakin oyun açmak istediğimiz noktada ise evet cihaz ısınıyor ve 70 derecelere 75 derecelere çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. İşte bu noktada ise fan devreye giriyor ve fanın sesini rahatlıkla duyabiliyorsunuz. Zaten böyle bir cihaz alan kişinin oyunla pek de bir işi olamaz arkadaşlar. Bu cihaz ev kullanımında, ofis kullanımında günlük işlerinizi yapabileceğiniz en iyi Ultrabook çözümlerinden bir tanesi. Yani karşınızdaki cihaz oyun oynatamaz demiyoruz. Yüksek grafikleri oyunlara oynatamaz. Ama düşük kalitedeki oyunları oynatabilirsiniz. Yani karşınızdaki bilgisayar bir oyun bilgisayarı değil, bir Ultrabook sizleri karşılıyor. Bu cihazı alacak kişiler zaten ofis işlerini idare edebileceği güçlü bir işlemciyle karşınıza geliyor. Bunun yanında ise biz bu cihaz üzerine Photoshop ve birçok grafik programlarını kullandık ve cihazın sorunsuz bir şekilde sizlere geri tepki verdiğini söyleyebilirim. Bunun yanında ise arkadaşlar cihazın menteşelerini çok beğendiğimi söyleyebilirim. Öyle ki cihazın menteşesi size tamamen bir güven hissiyatı oluşturuyor. Sizin menteşeleri açma kapamada herhangi bir sorun oluşturacağını asla düşünmüyorum. Çoğu notebook'ta şu hareketi yaparken arkadaşlar, bakın şu hareketi yaparken burası zorlanır, burası alçakta kalır ve şöyle cihazın yamulduğunu görebilirsiniz. Lakin Asus burada kullanılan malzeme kalitesine gerçek anlamda çok çok önem vermiş. Öyle ki arkadaşlar cihazın menteşelerini bir zarar vermek pek de mümkün olmuyor. Bu noktada ise Asus'un cihaz üzerinde oluşturmuş olduğu kalite yapısı çok üst seviye. Ve cihazı aldığınız zaman ise Windows tarafında alabileceğiniz en premium görüntüye sahip En kaliteli görüntüye sahip ve gerçek anlamda da çok başarılı bir tasarım ve çok başarılı bir kalite sunan nadir Ultrabook'lardan bir tanesi. ux305la model koduna sahip Ultrabook'umuza teknik kısmına baktığımız zaman işlemci kısmında bizi Intel i7 55X0U karşılıyor. U'daki anlam arkadaşlar düşük güç tüketimiyle bizlerin karşısına geliyor. Tabi buradaki düşük güç tüketimi ise bizim gerçek anlamda bildiğimiz bir notebook i7'si veyahut da bir masaüstü i7'si olarak bizleri karşılamamakta. Öyle ki cihazın üzerinde gerçek anlamda sadece iki çekirdekli bir işlemci bulunuyor ve Hyper Threading yani sanallaştırma teknolojisiyle bu işlemci sayısı kendini 4 olarak gösterebiliyor. Cihazın 2.5 GHz hızında çalışabildiğini görebiliyoruz ki bir Ultrabook klasmanı zaten alabileceğiniz en iyi işlemcilerden bir tanesi ki Intel i7 gerçek anlamda çok iyi performans sergiliyor. Öte yandan ise cihazın RAM bellek kısmında LPDDR3 SD RAM'ler bulunmakta. Bu RAM'ler arkadaşlar 1600 MHz'de çalışıyor ve isterseniz isteğinize göre 4 GB veya 8 GB'lık bir tercih yapabiliyorsunuz. Elimizde bulunan Ultrabook ise 8 GB'lık bir RAM bellek kapasitesiyle bizlerin karşısına geliyor. Elimizde bulunan test örneği ise 256 GB'lık bir SSD ile karşımıza geliyor. Cihazın ekran çözünürlüğü ise bir ZenBook almak için en büyük kriterlerden biri olan 3200 x 1800 piksellik ekran çözünürlüğü. Bir önceki incelememizde olan Core M işlemcili ZenBook'ta bulunan ekran çözünürlüğüyle aynı. Core M'de şikayet etmiş olduğumuz ekran çözünürlüğünün sistemi zorlaması durumu bu cihazda hiçbir şekilde karşınıza çıkmıyor. Bu çözünürlükte cihazı akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İnternet gezinimleri olsun, kendi ofis programlarınız olsun ve birçok programı akıcı bir şekilde oynamak mümkün oluyor. Bu noktada ise cihazın IPS olması ve mat bir ekrana sahip olması gerçek anlamda cihazdaki ekranın mükemmel bir seviyede bizleri karşıladığını söyleyebilirim. Bu noktada cihazın hem işlemcisi, hem RAM belleği, hem SSD'si ve hem o muazzam ekran çözünürlüğü ve ekran kalitesi paneli gerçek anlamda sizlere güzel bir kullanım imkanı sunuyor. ZenBook'umuza gelen işletim sistemi bu ekran çözünürlüğünü çok güzel bir şekilde optimize ederek simgeleri otomatik olarak ayarlıyor. Normalde 13.3 inçlik bir ekranda böyle yüksek bir çözünürlük sizin simgeleri küçücük görmenize neden olurdu. Ama Windows 10 işletim sistemi simgeleri kendisi otomatik olarak optimize ederek sizin normal bir kullanıma hazır bir halde sizlere getiriyor. Öyle ki Windows'un kendi ayarlarına derine indiğiniz zaman ekran simgelerinin sizlere %250 olarak büyütüldüğünü görebiliyorsunuz. Cihazın bağlantı bölümüne geldiğimiz noktada ise cihazın internette haberleşebileceğimiz bir Ethernet portu bulunmuyor. Ama Asus kutu içeriğine USB'den Ethernet dönüştürücü bir tane kabloyu da koymayı eksik etmemiş. Bu güzel bir şey. Yani ekstradan bir Ethernet bağlantısı için bir aparat aramanıza gerek yok ki kutu içeriğinden bu da çıkıyor.
Bu noktada ise cihazın kablosuz bağlantı tarafında ise Bluetooth 4.0'ı görebilirken wireless haberleşme kısmında ise 802.11ac desteği bulunuyor. Bu sayede cihazda yüksek bir şekilde veri transferine imkan tanıyor ki bu da yaklaşık olarak 866 megabitlik bir veri imkanı sizlere sunabiliyor. Bunlara hemen geçtiğimiz noktada ise bir ekstra aparat cihazın içerisinden daha çıkıyor. Bu da cihazın kendi taşıma kılıfı. Cihaz arkadaşlar Asus'un verilerine göre günlük ortamda kullanabileceğiniz noktada cihaz 10 saatlik bir kullanım size sunuyor. Öte yandan ise benim yapmış olduğum testlerde ise cihaz çok rahat bir şekilde internet gezinimleri ve normal standart multimedya işlemlerinde arkadaşlar 8,5 saat 9 saate bulabiliyor ki bunlar güzel değerler. Yani bu cihazı tam şarja soktuğunuz zaman içi arkadaşlar bu cihazı günlük olarak bir günü ara ara kullanmalarınızı çıkartabilirsiniz ki işte bu noktada kılıf anlam taşıyor. Böyle cihazlarda en sevmediğim noktası ise teknik detaylı olarak performans notlarını vermek. Onun için arkadaşlar ben size bir tablo halinde şimdi sizlere bunları yansıtıyorum ve cihaz üzerinde yapmış olduğumuz testlerde almış olduğu puanlamaları sizler de görebilirsiniz. Geldik cihazın özellikle değinmek istediğim noktası ise cihazın ses performansı. Cihazda iki tane hoparlör bulunuyor ve sizlere stereo ses deneyimini sunuyor. Asus bu hoparlöre Sonic Master ses teknolojisini sunduğunu söylüyor. Sonic Master ses teknolojisi arkadaşlar kendi içerisinde Bang Olufsen teknolojiyi barındıran gayet yüksek ve dolgun ses performansı sunan bir ses kalitesi bizlere sunuyor. Ses performansından daha çok sevdiğim bir nokta varsa o da cihazın kulaklık çıkışından aldığımız ses kalitesinin çok daha üst bir kaliteye sahip olması. Ve şimdi cihazın kapağını kaldırdığımız zaman bizi karşılayan durumdan biraz bahsedelim arkadaşlar. Karşımıza çıkan en büyük göze çarpan nokta ise siyah tuş dizilimine sahip olan klavyesi. Bu klavyeye baktığımız zaman ise çok ince bir profili sahip olması nedeniyle ve Ultrabook'un içine hafiften gömülü olmasıyla bu cihaz üzerinde biraz alışma süresine bağlı olarak daha sonrasında alıştığınız noktada bu klavyede yazı yazmak gerçekten de çok keyifli bir hale geliyor. Bizim gibi gün içinde çok sayıda yazı yazan kişiler için bu klavyeyi kullanmak hem keyifli hem de konforlu bir hale gelebiliyor ki çoğu haberimi, çoğu yazımı bu ZenBook üzerinden yaptığımı söyleyebilirim. Ve bunun yanında ise burada bulunan bir tane büyükçe touchpad sayesinde cihazın touchpad'ini kullanmak da keyifli bir hale gelebiliyor. Bir notebook kullanıcısının en büyük dertlerinden bir tanesi ise bulunan touchpad'in çok kalitesiz olması. MacBook'ların en büyük tercihlerinden bir tanesi olan touchpad'in çok kaliteli olmasının noktasında ise Windows tarafındaki Ultrabook'larda veya notebook'larda touchpad'in buna nispeten çok ama çok kalitesiz olması bizleri karşılayan bir durumdu. Ve aslında burada gene bir iyileştirmeye giderek özellikle buradaki touchpad'in diğer nesil Ultrabook'lara veya önceki serilere rağmen çok daha iyi bir touchpad kullanım deneyimi sunduğunu söyleyebilirim.
Bunun yanında ise cihazın kendi içerisinde zaten çoklu parmak destekli aktiviteleri de bulunuyor. Bunu geçtiğimiz noktada ise hemen cihazın sağ üst köşesinde daha önceki ZenBook'larda da görebildiğimiz gibi bir tane tuş klavye eklenmiş. Bu tuş herhangi bir yazı yazma görevi görmezken bilgisayarınızı açmaya yarayan bir tuş olarak buraya gizlenmiş ki ben bunu çok sevdiğimi söyleyebilirim ki cihazın burada bir klavye edasıyla bulunan tuştan açıp kapatmamız daha olumlu ve daha tasarıma etki eden güzel bir alt olduğunu söyleyebilirim. Ve bunun yanında ise notebooklarda veya ultrabooklarda görmeye alıştığımız bir adet de webcam ve onun yanında ise mikrofon girişinde bu cihaz üzerinde görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi değerlendirmemizi bir özetleyerek incelememizi yavaş yavaş sonlandıralım. Özellikle bir ofis ortamı kullanıcısıysanız, bir ultrabook arayışındaysanız bu cihazın bulunan fiyatı 3000 lira ile 4000 lira arasında değişebiliyor. Ama bugün iyi bir araştırma ile bu ultrabook'u 3000 liraya alabilirsiniz. Bu noktada ise size tavsiyem 2000 liralık ultrabook klasmanından biraz kaçıp ZenBook ux305LA model koduna sahip bu incelemiş olduğumuz Ultrabook'u almanızı tavsiye ederim ki cihazın gerçek anlamda premium bir hissiyatla kaliteli bir kullanım imkanı sizlere sunuyor diyerek incelememi sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Asus tarafında ux305la model koduna sahip bu Ultrabook'u yakından detaylıca inceledik. Gün içindeki çoğu haberimizi size bu cihaz üzerinden aktarmış olduğumuzu düşünürsek ve bize sunmuş olduğu keyifli kullanım ve performans, bunun yanında ise kaliteli bir malzeme yapısının bulunmasıyla bizden editörün seçimi ödülüne layık görülüyor. Evet, bugün sizlerle birlikte bir incelememizin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ve en önemlisi de kanalımıza abone olarak tüm videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Teknolojiyle kalın.